Hayvanlara merhamet eden bir kadın hakkında Resulullah Efendimizin bildirdiği bir hadis var. O kadın o kadar merhametsizdi ki bir kediyi bir kapalı alana hapsetmiş, ona yiyecek bir böcek dahi bırakmamıştı. Ona yiyecek, yemesi için bir böcek dahi bırakmamıştı. Her şeyi temizlemiş, kediyi bırakmış, açlıktan ölmesi için kapalı bir alana hapsetmişti. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme o kadının haberi ulaştığında o buyurdu ki mana olarak azap çekmesi için, o kadının azap görmesi için bu ameli yeterlidir, bu kötü ameli yeterlidir. Yani değerli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok merhametliydi. Onun eli hiçbir zaman bir kadına karşı kalkmamış, bir çocuğa karşı kalkmamış, bir hayvana karşı kalkmamıştır. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kadına el kaldırmamış ve bir hayvana ve bir çocuğa el kaldırmamıştır. Onun merhameti, onun şefkati bizler için örnektir değerli kardeşlerim. Onun yanına giden mutlu olarak ayrılmış, huzurla ayrılmış.